Okumak iste, gözlerinden okunmak iste. Abim okudu ya ben de. Hep ikinci sınıf olmaya kız. Neden de cevaplar iste. Yazamadığın kara tahtaya, yazılan kara bahtına kız. Korkma önyargılardan, utanma yergilerden. Cık cık cıklara, vah vah vahlara, bak bak baklara kız. Düşün, düşle, peşine düş belki düşe düşe. Arkandan çekene, önünden çekilmeyene kız. Sözünü sakınma, susma sakın. Senin adına alınan kararlara, senin adını anmayanlara kız. Aklına güven, hakkını savun, eşitsizliğe, ayrımcılığa kız. Sen narin, onlar değil. Var etmek varken yaşatamayanlara kız. Kız çocuk, kız ki büyüsün hayallerin, kız ki değiştir, kız ki dünyaları güzelleştir. Sen kız, biz yanındayız. elli yıldır. Tüm cehalete ve eşitsizliklere inat, Dünya Kız Çocukları Günün kutlu olsun.